Biz Müslüman olmayan bir toplumun içinde yaşıyoruz. İçinde yaşadığımız toplum kendisini Müslüman olarak isimlendirse de hayatlarının hiçbir kısmında İslam yoktur. Töreleri İslam'a uygun değildir. Giyim tarzı İslam'a uygun değildir. Ticaret İslam'a uygun değildir. Kazanç İslam'a uygun değildir. Evlilik İslam'a göre değildir. Boşanma İslam'a göre değildir. Alışkanlık şudur. Sen anandan Müslüman doğdun. Doğduğun zaman kulağına ezan okundu. Sen ne yaparsan yap, bu dünyada istediğin gibi yaşa. Allah'ın kitabından bağımsız yaşa. İstersen Allah'ın kitabını hayatında bir kere dahi eline alıp bu kitap nasıl bir Müslüman tarif ediyor diye bakma. Allah'ın indirdiği dinden tamamen uzak yaşa. La ilahe illallah ne demektir? Bu kelime senden ne istiyor dendiği zaman hiçbir şey bilme. Allah'ın gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dini hiç bilme, senin adın Müslümandır. Bizim toplumda Müslüman ismini belirleyen örftür, din değildir. Müslümanın tarifi bizim toplumda bellidir. İşte Türkse Müslümandır. Müslüman anne babadan doğduysa Müslümandır. Elhamdülillah Müslümanız diyorsa Müslümandır. Ancak arkadaşlar geçen hafta da anlattığımız gibi İslam böyle ciddiyetsiz bir din değildir. Sen ben doktorum demekle doktor olamazsın. Sen ben hakimim demekle, ben boyacıyım demekle, ben tüccarım demekle bunların gereklerini yerine getirmediğin müddetçe olamaz. Senin doktor olman, doktorluğu bilmen ve gereklerini yerine getirmenle mümkündür. Senin boyacı olman, boyacılığı bilmen ve gereklerini yerine getirmenle mümkündür. Senin Müslüman olman da İslam'ı bilmen ve İslam'ın gereklerine uygun bir şekilde yaşamanla mümkündür. Allah dinini kitabında en açık şekliyle beyan etmiştir. Senin Müslüman olabilmen ancak Allah'ın kitabını alırsın. Allah kitabında İslam'ı nasıl tarif etmiş öğrenirsin. O tarife uygun bir şekilde hayat yaşarsın. Sana Müslüman ismi verilir. Bugün senin kendine Müslüman ismi vermenin kıyamet gününde hiçbir geçerliliği yok. Hiçbir geçerliliği yok.